Ne Süleyman'a esiriz, ne Selim'in kölesiyiz. Kimse bizi bilmez. Biz Kerim Padişah'ın kuluyuz. Aşka kul olan cihan beylerine baş eğmez. Biz cihanın hür sultanlarıyız. Kimin kulu olduğumuzu gör de anla. Gam yeriz, kan yutarız sıkıntı köşesinde. Bizi Kevser'in kulu sanma. Biz başka bir sırra bağlıyız. Sultanım, bizi sonradan olma güzelliğin kulu sanma. Biz ezeli güzelliğin kuluyuz. Temiz yüzündeki ışığa bağlıyız. Ey hayreti, taç ve kaftanı terk ettik. Biz bu dünyada ancak eski bir kilimin kuluyuz. Kulu. Kulu.